Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.
İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tam bölünme kurallarını inceleyeceğiz. Öncelikle iki ile kalansız bölünebilme kuralımızı söyleyelim. Sayının birler basamağı sıfır ya da çift olmalıdır. Aşağıdaki sayıların acaba hangileri iki ile kalansız bölünür? Bunu inceleyelim. Sayılarımız üç yüz altı, yedi yüz yirmi, bin iki yüz on dört ve bin sekiz yüz on beş sayıları. Kuralımız birler basamağındaki sayının çift olup olmaması ya da sıfır olup olmaması ile ilgiliydi. üç yüz altı sayısına baktığımızda sayının birler basamağında altı rakamını görüyoruz. altı bir çift sayı olduğu için üç yüz altı sayısı iki ile tam olarak bölünür. yedi yüz yirmi sayısında ise birler basamağında sıfır rakamı yer alıyor. sıfır da bir çift sayı olduğu için sayı iki ile tam olarak bölünür diyoruz. bin iki yüz on dört sayısında ise birler basamağında dört rakamı yer almaktadır. dört rakamı bir çift sayı olduğu için bin iki yüz on dört sayısı iki ile tam bölünür. bin sekiz yüz on beş sayısında ise birler basamağında beş rakamı yer almaktadır. beş bir tek sayıdır ve kuralımıza aykırı olduğu için bin sekiz yüz on beş sayısı iki ile tam olarak bölünmez diyoruz. üç ile kalansız bölünebilme kuralına baktığımızda sayıların değerleri karşımıza çıkıyor. Sayıların değerlerini toplayacağız. Eğer toplam bulduğumuz değer üç ve üçün katı ise bu sayı üç ile tam olarak bölünür diyeceğiz. Örneklerimizi inceleyelim. dört yüz altmış iki, altı yüz elli sekiz, yedi bin iki yüz ve yüz üç sayıları. dört yüz altmış iki sayısının rakamlarını yan yana topladığımızda toplamın on iki olduğunu görüyoruz. on iki rakamı üçün katı olduğu için dört yüz altmış iki sayısının üçe kalansız bölünebildiğini söyleyebiliriz. Yine altı yüz elli sekiz sayısındaki rakamları topladığımızda toplamdaki değerin on dokuz olduğunu görüyoruz. on dokuz üçün katı olmadığı için altı yüz elli sekiz sayısı da üçe kalansız bölünmez diyoruz. yedi bin iki yüz sayısına bakalım. yedi bin iki yüz sayısındaki rakamları topladığımızda toplam değeri dokuz ediyor. dokuz üçün katı olduğu için yedi bin iki yüz sayısı da üçe kalansız bölünür.
yüz üç sayısında ise topladığımızda dört rakamına ulaşıyoruz. dört üçün katı olmadığı için yüz üç sayısı da kalansız bölünmez diyoruz. dört ile kalansız bölünebilme kuralına baktığımız zaman sayının birler ve onlar basamağının, yani son iki basamağının ya ikisi de sıfır olacak ya da dört ve dördün katı olması gerekiyor. Örneklerimize bakalım. dört yüz, beş yüz on altı, iki bin iki yüz yirmi beş ve bin dört sayıları acaba dört ile kalansız bölünür mü? Sayıların son iki rakamlarına bakıyoruz. dört yüz sayısında son iki rakam sıfırdır. Birler ve onlar basamağında yer alan sayı. Kuralımıza göre bu sayı dört ile kalansız bölünebilir. beş yüz on altı sayısında yer alan on altı rakamı yine dördün katı olduğu için bu sayının da dörde kalansız bölündüğünü söyleyebiliriz. iki bin iki yüz yirmi beş sayısına baktığımız zaman birler ve onlar basamağında yer alan sayı yirmi beş olduğu için yirmi beş dördün katı değildir. Dolayısıyla iki bin iki yüz yirmi beş sayısı dörde kalansız bölünmez. bin dört sayısında ise son iki rakam sıfır ve dörttür. dördün katı olduğu için bu sayı bin dört rakamı da dörde kalansız bölünür diyoruz. beş ile kalansız bölünebilme kuralında ise sayımızın birler basamağının ya sıfır olması gerekir ya da beş olması gerekir. Örneklerimizi inceleyelim. altı yüz, beş yüz on üç, sekiz bin beş ve bin dört yüz yirmi sayıları acaba beş ile kalansız, yani tam olarak bölünür mü? altı yüz rakamının son rakamı sıfır olduğu için sıfır ve beş kuralına göre sayımız beşe kalansız bölünebilir. beş yüz on üç sayımızda ise birler basamağında üç rakamı yer almaktadır. üç beşin katı olmadığı için kural gereği beş yüz on üç sayısı beşe kalansız bölünmez. sekiz bin beş sayısında ise beş rakamı yer almaktadır birler basamağında. Birler basamağında beş olduğu için tam olarak bölünür diyoruz. bin dört yüz yirmi sayısında ise son rakam sıfırdır. Kuralımızdan biri birler basamağında sıfır olduğundan dolayı bin dört yüz yirmi sayısı beşe kalansız bölünür diyoruz.
altı ile tam bölünebilme kuralımızda ise sayının hem ikiye hem de üçe kalansız bölünmesi gerekiyor. Yani aynı anda hem ikiye hem de üçe sayımız kalansız bölünüyorsa altıya da kalansız bölünür diyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. üç bin iki yüz kırk sayısı acaba altıya kalansız bölünür mü? Kuralımız gereği önce rakamın, sayının ikiye bölünüp bölünmediğine bakmamız gerekiyor. ikiye bölünme kuralımızı hatırlayacak olursak sayının son rakamı ya sıfır olacaktı ya da ikiye tam olarak bölünecekti ya da çift olacaktı. Bakıyoruz. Bu kuralı sağlıyor. üçe bölünebilip üçe bölünüp bölünmediğine baktığımız zaman da sayıların basamak değerlerini, rakam değerlerini topladığımız zaman dokuz ettiğini görüyoruz. dokuz sayısı üçün katı olduğu için bu sayı üçe de kalansız bölünebiliyor. Kuralımız gereği hem ikiye hem de üçe bölünebilen bir sayı aynı zamanda altıya da kalansız bölünebilirdi. Dolayısıyla üç bin iki yüz kırk sayısının altıya kalansız bölünebildiğini söylüyoruz. dört yüz yirmi dört sayısını ele aldığımızda ise önce ikiye bölünüp bölünmediğine bakalım. Sayının son rakamı dört. ikiye tam olarak bölünüyor. Yani çift bir sayıdır. üç kuralımıza bakalım. Sayılarımızın rakam değerlerini topladığımız zaman bunun on yaptığını görüyoruz. on sayısı üçün katı olmadığı için bu sayı üçe tam olarak bölünmez. ikiye bölünüyor, üçe bölünmüyorsa sayımız altıya da kalansız bölünmeyecektir. Dolayısıyla dört yüz yirmi dört sayısı altı yüz altı sayısına kalansız bölünmeyecektir. yedi ile kalansız bölünebilme kuralına baktığımız zaman da iki kural ortaya çıkıyor. Eğer sayınız iki basamaklı ise doğrudan sayınız yedinin katı olması gerekiyor. Eğer sayınız üç basamaklı ise şöyle bir kural geçerli. Birler basamağındaki sayıyı atıyoruz. Atılan sayının iki katı kalan sayıdan çıkarılıyor. Fark yedinin katı ise o sayının yediye kalansız bölündüğünü söylüyoruz. Hemen inceleyelim.
Örneğin dört yüz otuz beş sayısı. Bu kurala göre bakalım yediye kalansız bölünüyor mu? Önce sayının birler basamağındaki beş sayısının iki katını alıyoruz. Bu on yapıyor. Sonra kırk üç kalıyordu beş sayısı çıkarttığımızda. kırk üçten o çarpımı yani on sayısını çıkarttığımızda sonuç otuz üç oluyor. otuz üç sayısı yedinin katı olmadığı için dört yüz otuz beş sayısının da yediye kalansız bölünemeyeceğini söylüyoruz. Yine altı yüz doksan üç sayısına bakalım. Son basamağındaki üç sayısının iki katını alıyoruz. altı yapıyor. Burada kalan sayı altmış dokuz oluyor. altmış dokuzdan altıyı çıkardığımızda altmış üç rakamına ulaşıyoruz. altmış üç sayısı da yedinin katıdır. Dolayısıyla altı yüz doksan üç sayısı yediye kalansız bölünür diyoruz. yedi ile kalansız bölünmenin diğer bir kuralı ise şudur arkadaşlar. Sayının rakamları birler basamağından başlayacak şekilde sırasıyla artı bir ile, artı üç ile, artı iki ile, eksi bir ile, eksi üç ile, eksi iki ve artı bir şeklindeki sayılarla çarpıyoruz. Elde ettiğimiz sayıları topluyoruz ve bu toplam yedinin katı ise verilen sayının da yedi ile kalansız bölünebildiğini söylüyoruz. Örnek verelim. iki bin iki yüz elli dört ve on üç bin iki yüz kırk sekiz sayıları acaba yedi ile kalansız bölünebilir mi? Bunu inceleyelim. Şimdi kuralımız gereği iki bin iki yüz elli dört sayısını sırasıyla önce birler basamağından başlayarak artı bir, artı üç, artı iki ve eksi bir ile çarpıyoruz. Çarptığımız zaman çıkan rakamları topladığımızda sonucun yirmi bir olduğunu görüyoruz. Çarpım sonuçlarını. yirmi bir sayısı yedinin katı olduğu için iki bin iki yüz elli dört sayısının da yediye tam olarak bölündüğünü söyleyebiliriz. Bir diğer örneğimiz ise on üç bin iki yüz kırk sekiz sayısıydı. Bu sayının yediye kalansız bölünüp bölünmediğine bir bakalım. Yine sırasıyla birler basamağından başlayarak önce artı bir, sonra artı üç, sonra artı iki, eksi bir ve son olarak da eksi üç ile bu sayıları çarpıyoruz.
Çarptığımız zaman çıkan sayıların toplamını aldığımızda on sekiz olduğunu görüyoruz. on sekiz sayısı yedinin katı olmadığı için on üç bin iki yüz kırk sekiz sayısı da yediye kalansız bölünmez diyoruz. sekiz ile kalansız bölünebilme kuralına baktığımız zaman sayının son üç rakamı bizi ilgilendiriyor. Soyun, e, bu sayının son üç rakamı sekizin katı ise sayı sekiz ile tam olarak bölünebilir diyoruz. altı bin, beş bin yüz altmış, on iki bin dört yüz seksen ve iki bin dört yüz iki sayıları acaba sekiz ile tam olarak bölünebilir mi? Son üç rakamlarına baktığımız zaman altı bin sayısının son üç rakamı sıfır olduğu için sekize kalansız bölünür diyoruz. beş bin yüz altmış sayısının son üç rakamı yüz altmıştır. yüz altmış sayısı sekizin katı olduğu için yirmi katıdır. Dolayısıyla sekize kalansız bölünür. on iki bin dört yüz seksen sayısının son üç rakamı dört yüz seksendir. dört yüz seksen sayısı sekizin katıdır. Dolayısıyla on iki bin dört yüz seksen sayısı da sekize kalansız bölünür. iki bin dört yüz iki sayısında yer alan dört yüz iki sayısı ise sekizin katı olmadığı için bu sayı sekize kalansız bölünmeyecektir. dokuz ile kalansız bölünebilme kuralımızı incelediğimizde sayımızın rakamları toplamı aynı üçte olduğu gibi dokuzda da rakamlarını topluyoruz. Topladığımız değer dokuzun katı ise dokuz ile bu sayının tam olarak bölündüğünü söylüyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. dört yüz seksen altı, bin seksen, kırk dört bin altı yüz yetmiş altı ve iki yüz üç sayıları acaba dokuz ile kalansız bölünür mü? Sayıların rakam değerlerini topladığımızda dört yüz seksen altı sayısının on sekiz olduğunu görüyoruz. on sekiz sayısı dokuzun katı olduğu için dört yüz seksen altı sayısı da dokuza kalansız bölünür diyoruz. bin seksen sayısına bakalım. Bu rakamları topladığımızda toplamın dokuz olduğunu görüyoruz. dokuzun katı olduğu için bu sayı bin seksen sayısı dokuza kalansız bölünür.
kırk dört bin altı yüz yetmiş altı sayısının rakam değerlerini topladığımızda yirmi yedi yapıyor. yirmi yedi dokuzun katıdır. kırk dört bin altı yüz yetmiş altı sayısı da dokuza kalansız bölünür. iki yüz üç sayısı da ise sayıların toplam değeri beş olduğu için beş dokuzun katı değildir. Dolayısıyla sayı dokuza kalansız bölünmez. Siz de evinizde bunlarla ilgili örnekler yaparak konuyu daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Hepinize iyi günler dileriz arkadaşlar.